İki tane ilginç menkıbesi var. Birisi hemşerisiyle alakalı. Bir genç Zülfadl köyünden, yani Solfasol köyünden askere gidecek. Fakat ailesinden ona kalmış bir takım emanet mücevherat var, altın vesaire.
Hı hı.
Emanet edecek kimse yok. Bir çekmece diye yazıyor kitapta. Bir kutuya koyarak, sandık, küçük bir sandığa koyarak getiriyor Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesine.
Hı hı. Subhanallah.
Diyor ki ben askere gidiyorum. Bunu emanet edeceğim kimse yok. Dönersem alırım. Eğer dönmezsem istediğine ver diyor. Ya itikada bak, güzelliğe bak yani. Ve türbenin kenarına, sandukanın kenarına bırakıyor. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra, o zamanın askerlikleri uzundu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 4 yıl, 5 yıl askerlik yapılıyordu.
Bu yakın tarihte olan bir şey yani.
Evet, evet, Cumhuriyet döneminde.
Hmm. Evet.
Ondan sonra geliyor askerden, gidiyor türbeye. Türbedara diyor ki emanetimi almaya geldim. Alabiliyorsan al diyor. Ben yerini süpürecektim, kımıldatmadı bile bana diyor. Türbedar. Ben diyor süpürecektim, onun için kenara çekecektim.
Hı hı.
Bana kımıldatmadı bile diyor. Alabiliyorsan al diyor, alıyor gidiyor.
Elhamdülillah.
Emanete sahip.
Beli. <laughs>